Sultan ikinci. Kılıçarslan, Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemlerinden birine damgasını vurmuş, devleti hem iç çekişmelerden kurtarmış hem de dış tehditlere karşı büyük bir zaferle korumuş önemli bir hükümdardır. Tahtta kaldığı yaklaşık otuz dokuz yıl boyunca bin yüz elli altı bin yüz doksan iki Anadolu'yu Haçlı ve Bizans tehdidine karşı başarılı bir şekilde savunmuş, Türkmen beylikleri arasında birliği sağlamış ve devleti bir imparatorluk düzeyine taşımıştır. İsi, Kılıçarslan, tahta geçtiğinde Anadolu Selçuklu Devleti, çeşitli Türkmen beylikleri ve Bizans ile sınır komşusu olan diğer rakip güçler arasında bölünmüş durumdaydı. İlk iş olarak bu iç çekişmelere son verdi. Özellikle kardeşi Şahinşah ve Danişment beylikleriyle mücadele ederek Anadolu'da merkezi otoriteyi güçlendirdi. Bu iç istikrar devleti dış tehditlere karşı daha dirençli hale getirdi. Bizans'a karşı mücadele ve Miryokefalon zaferi, Kılıçarslan'ın en büyük başarısı bin yüz yetmiş altıda Bizans İmparatoru Manuel Komnenos'un büyük ordusunu Miryokefalon Savaşı'nda kesin bir yenilgiye uğratmasıdır. Bu zafer sadece bir askeri başarıdan ibaret değildi. Aynı zamanda Bizans'ın Anadolu'yu geri alma umutlarını tamamen sona erdirmiş ve Anadolu'nun bir Türk yurdu olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir. Bu zaferden sonra Bizans savunma pozisyonuna geçmek zorunda kalmış ve bir daha Anadolu'da eski gücüne kavuşamamıştır. Ticaret ve bayındırlık faaliyetleri, askeri başarılarının yanı sıra ikinci. Kılıçarslan, devletin ekonomik ve kültürel gelişimine de büyük önem verdi. Konya'yı hem askeri hem de kültürel bir merkez haline getirdi. Ticaret yollarını güvence altına alarak ticareti canlandırdı. Kayseri, Sivas ve Aksaray gibi şehirlerde kervansaraylar, medreseler, camiler ve köprüler inşa ettirerek bayındırlık faaliyetlerini destekledi. Bu sayede Anadolu sadece bir savaş alanı değil, aynı zamanda canlı bir ticaret ve kültür merkezi haline geldi. Üçüncü Haçlı Seferi'ne karşı durumu, Kılıçarslan'ın saltanatının sonlarına doğru Üçüncü Haçlı Seferi başladı. Kılıçarslan, Alman İmparatoru Friedrich Barbarossa liderliğindeki Haçlı ordusuna karşı doğrudan savaşmak yerine yine yıpratma ve gerilla taktikleri uyguladı. Bu taktikler, Haçlı ordusunun dağılmasına ve hedeflerine ulaşamamasına büyük katkı sağladı. Kılıçarslan'ın uzun ve başarılı saltanatı Anadolu Selçuklu Devleti'nin altın çağını başlattı ve Anadolu'nun kalıcı olarak Türk İslam coğrafyasına katılmasına zemin hazırladı.